Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda modsuz survival oynayacağız. Ama yalnız değilim. Yanımda Emirhan var. Nasılsın Emirhan? Sesi birazcık boğuk çıkıyor Emirhan'ın. Ben de iyiyim. Sağ ol kanka. Arkadaşlar Emirhan, öncelikle bir dipnot geçmeliyim. Emirhan beni duyabiliyor ama yazamıyor. Yani mikrofonda sıkıntı oldu. Konuşamıyor. Onun için o beni duyacak ama yazacak bazı sorunlarda. Evet arkadaşlar, öncelikle biz bir de AFK kaldık burada toplanabilmek için. AFK kaldığımızda bir tane daha golem spawn olmuştu. Bir de sanki burada bir tane odun şey yapmıştık da clear çektik arkadaşlar. Keep inventory ve clear. Her neyse arkadaşlar, direkt başlayalım. Kanka sen birazcık odun topla. Artı yemekleri sen topla. Ben loot yapıyorum. Golemi keseceğim ardından. İki tane golem var bu arada şansımıza. Arkadaşlar bu videodan sonra da Manhunt çekeceğiz. Ama tabii biz yarın çekeceğiz. Size ne zaman gelir bilmiyorum. Manhunt aşırı eğlenceli oluyor. İzlemenizi tavsiye ederim. 9'u al. Tamam. Yani bu bölümde değil de bir sonraki bölümde Nether'a gideriz büyük ihtimal. Kanka sen odun kastıysan sen kendine tahta kazma yapıp taş baltaya geçirebilir misin bana? Ben de kendime orada çapa yapacağım. 3 tane odun yeterli oluyor. Hatta artıyor bile. Bir tane kazma yapıyoruz. Zaten çok bir şey yapmıyoruz. 8 tane çubuk, bir tane crafting. 3 tane şey kalıyor zaten. Aa, ben niye şey almadım? Bir saniye arkadaşlar, ESC'ye basıyorum E'ye basacağım diye. 1, 2, aynen bu kadar. Taş devri geçtim, tamam kanka. O zaman ben şöyle bir çapa yapayım sadece. Hemen şunu 3, 4'e alayım. Crafting burada kalsın, yapacak bir şey yok. Ben yemekleri şu an kasıyorum. Kanka sen direkt bana taş balta ve taş kazma yapabilir misin? Chatten yaz kanka yapabilirsen. Şu golem. Tamamdır. Şimdiki. Burada benim şey var. Aynen. Neredesin kanka sen bu arada? Şey gel. Zile gel. Yani köyün meydanına gel. Kuyunun olduğu yer. Geliştirme güzel. Şuradan çıkabilirsem. Şurada yemek olacak. Tamam. Bu beni idare eder bir süre. Bunu almaya gerek yok. Tamamdır. Gördüm seni kanka. At bana kanka sen o itemları. Sağ ol.
Hemen şunu da 3'e alalım. Şöyle şöyle, tamam. Aynen kanka, şu an sen ne yemekler? Ben demir kazacağım. Kazacağım ne? Kasacağım. Aynen. Daha doğru. 1, 2, 3. Pat. Aa, kritik atamadım. Bu kadar mı canı vardı ya bunun? Neyse. Diğer golem. Aga be, yazık köylülere be. Golem zekidir arkadaşlar. Buraya çıkıp vuracak bak. İyi izleyin. 2, 3. Gerçi buraya çıksa da artık bir şey fayda etmez. Lan tek vuruşa kırıyorum, ne kadar güç. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya çıkıyor. Golemin son sözlerini alalım. Aga be. Ölecek şimdi. Aga be. Köy savunmasız kalıyor arkadaşlar. Elim sol kliğe gitmiyor. Aa, aga be. Üzüldüm gerçekten. 9 demir ama 9 demir gayet güzel. Şimdi şunları çevireceğiz. Kanka crafting'in varsa 2 dakika koysana. Pat pat. Kanka ben bayağı yemek yapıyorum. Bayağı da bir demirimiz var. Yani yetecek kadar. Bayağı dediğim. Bundan kastettim. Tamam, şunlar, şunlar. Tamam, gayet güzel. Şunları şöyle yapalım. Bak 13 tane demir var. Şimdi ben bir tane balta, bir tane kazma yapacağım. Sanırsam birazcık lag var. Ya yok, böyle bir build yok. Allah'ım. <laughs> Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Dur ha, tamam. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Çok güzel dizayn. Hemen geçelim. Taşlarımızı yaptık. İlk bölümden madene inelim biz en iyisi. Kanka şimdi sen aynen kazabildiğin kadar taş kaz. Şimdi gel madene gidelim. Bu arada arkadaşlar gezerken bir şey fark. Hemen bir keşfe çıkalım, öyle madene inelim ya en iyisi. Kanka aden madenci hoca nerede? Kanka onu al, evet. Onu al. Direkt al. Maden eritmemizde çok yardım sağlayacak. Bir de yatak al kendine bir tane. Lazım olacak çünkü. Arkadaşlar bu arada biz böyle serverlarda çok çok kalabalık olmayı düşünüyoruz. Mesela 10 kişi falan. Ama bu sizin yorumlarınıza bağlı. SMP'ye de başlayabiliriz veya böyle nasıl diyeyim size. Bunu SMP'ye dönüştürebiliriz yani başlayabiliriz dediğim. Veya böyle hani sadece kendi aramızda survival böyle kafamızdan böyle modlu da oynayabiliriz, modsuz da oynayabiliriz. Hiç fark etmez. Sizin yorumlarınıza kalmış bu.
Burada lav var. Yani Manhunt oynasaydık çok işime yarardı ama yok. Lazım değil. Harbiden burası tam Manhunt. Bu seedle Manhunt atmamız var bu arada. Abi Temple vardı. Desert Temple. Evet, baya baya. Benim oynadığım en güzel seed sanırsam bu. Abi Desert'ı bulamıyorum şu an. Desert'ı bulabilirsem Desert Temple'da bulabilirim. Her neyse. Kanka sen direkt madene geç ya. Desert Temple sonra yaparız. 3 tane de elmas vardı arkadaşlar. Çaktırmayın. Önceden bir video denemesi yapmıştık bu seed'de. Ama maalesef o videoyu şey yapamadık. Bir türlü yayınlayamadık. Hemen şöyle geç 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 geç. Buradan derinlemesine de yok ya. En iyisi çıkayım şuradan dalayım. Kürek de yapabilirim ama yapmayacağım. Tam gerek bile kalmadı. Şimdi F3 açalım. Ne diyor burada? Blok 71. Bizim bayağı bir aşağı inmemiz lazım. Bayağı bayağı inmemiz lazım. Ama göremeyeceksiniz siz bir şey. Şu anlık onun için yapacağım bir şey yok. Kanka demir var mı sende hiç? Olmuş ya da olmasın hiç fark etmez. Yok. Peki. Blok kaç şu an? 53, 52, 51, 50. Böyle böyle ineceğiz arkadaşlar. Şu an torca çok gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten burada bir yerde demir çıksa evet büyük ihtimal bulamayız. Her neyse. Koş. Kaça indik? 32'lerdeyiz. 30, 29, 28. Biz 9'a inene kadar size ileride olacaklarından bahsedeyim. Arkadaşlar ileride serverda bayağı kalabalık olduğumuzda roleplay yapacağız. Aynen roleplay olacak. Mesela krallık olacak falan. Ark Survival gerçek Ark artık. Ark Mobile çekmeyi çok düşünmüyorum. Gerçek Ark çekerim de ben çok geçmişim arkadaşlar. Sohbete daldım. -2'lere kadar inmişim. But ben yapamam ama denerim. Tamam kanka. 2 8 9. Tamam. 10 olduk. 9. Aynen. Şimdi böyle gideceğiz ama bizim kömür bulmamız lazım. Tamam arkadaşlar geldi ve gitti. Çıkması lazım. Aa kanka ne oldu? Niye patladın? Lan? Aa kömür, tamam kömür kömür. Gayet iyi. Şunları toplayayım hemen. Acımıza bir son vereceğim.
Aşağıya da. Bence de kanka. Ama mecbur yani 9. kata inmek için. Özellikle Nether'da. Nether'da sakın yapmayın. Yukarıya doğru kazmayın asla. Tamam. Şimdiki. Çubuk yetmiyormuş. Bekle sen şöyle gel. Şöyle bir pat pat pat. Benim 7 tane meşale var. Baya baya iyi. Oh be. Sonunda aydınlık. Ama kömüre ihtiyacım yok şu an. <laughs> Kanka creeper'lardan nedir bu çektiğin? Akşam olduysa uyu kanka. Ben de hemen uyurum uyuduğum zaman. Abi yaptığım en sıkıcı maden resmen. Buraya kömürsüz gelmemeliydik. Yattım, tamamdır. Ben de hemen. Ha, yatağı bir an göremedim de envanterde. Şey oldum. Tamam, ben de yattım kanka. Aha! Arkadaşlar ben körmüşüm harbiden. Yazmanıza gerek yok yorumlarda. Kanka diamond buldum. Oh yeah. O bir tane daha yandan çıktı. Dakika bir gol bir aynen. Kanka üstünden geçmişim bir de var ya. Eğer bunu görmeseydim yorumlar ne olurdu acaba? Ben hemen şurada bir arkadaşlar. Bunu yapmam gerek. Oh be, 4 elmas. Gayet güzel. Demirle mi yapsam? Demirle yapalım ya. Çok demir var. Kasarız da. Ama maalesef ne yok? Çubuk yok. Evet. Birazcık yukarıya doğru çıkayım. Çakılım bitecek. Çakıl bitecek gibi değil. Tamam, redstone çıktı. Şansım geri dönmeye başlıyor. Aa, ben gittiğim yerleri bir tekrar kontrol edeyim de. Elmas falan bir şey çıkmasın. Redstone kolay çıkıyor aslında da işte. Şu ana kadar bir şey çık. Oh, demirler yağsın. Arkadaşlar yani hayatımda ilk kez böyle oluyor. Siz de bir ilke tanık oluyorsunuz, benim hayatımdaki bir ilke. Ben yavaş yavaş yukarı geleceğim. Sadece 4 elmas için. Arkadaşlar ilk bölümden elmas bulduk yani. Creeper başıma dert oldu. Kanka direkt madene kapa kendini. O zaman bir şey yapamaz. Ve öne doğru kaz. 9. kata indiğinde. Benim kazmam gidiyor. Bu kazma bittiğinde artık araştırmaya başlayalım diyecektim ki bitti. Kanka gel şimdi base yapacağımız yerleri araştıralım. Aa, bekle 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 bekle. Ben şimdi yukarı geliyorum.
Elmasları ilk bölümden saklayalım. Abi şaka mısın? Bekle, bu demir mi? Tamam dur. <laughs> Tamam arkadaşlar, yorumları sakin. Aha burada vardı. Tamam. Demir salayım. Evet tamam. Gayet güzel. Kazmam vardı, hatırladım. Emirhan sağ olsun atmıştı videonun başında. Öldüm şu an. Kanka ben de ölebilirim de. Şu an ölecek hiçbir şeyim yok. Onun için pat. Hadi bay bay. Şuradan yukarı yukarı yukarı. Arkadaşlar birazcık karanlık olacak. Artık ona da yapacağım hiçbir şey yok. Sağlı sollu. Aha. Ben çok şey geçmişim ya. No, şimdi mi gözüm açıldı anlamadım. Kırıl abi. Geç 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 geç. Kanka ilk bölümden demir setimiz olacak gibi. Arkadaşlar korkuyorum bir şey kaçıracağım diye. Gözüm falır falır bakıyor. Bir şey kaçırmadık galiba. Yani kaçırdıysam da videonun dakikasını saniyesini atarsanız sevinirim. Bakarım ben de nerede ne kaçırmışım. Kaç demir var ki kanka? 27. Yok set yapamayız iki kişiye de bir şey olmaz. Yaparız, sana yaparız kanka. Veya kalkan yaparız ikimize. Bende sadece 3 tane var be. Olsun. Gene iyi. Elmas var kanka bende. Şimdi köyde buluşalım ben. Hayır, kill çekemem. Çünkü yatağı oraya koymuştum. God damn it. Geç abi, geç geç. Bir şey diyeceğim. Bu ne oluyor arkadaşlar, kaybolma laneti? Hani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İlk bölümden Nether'ı yapsak mı yoksa ikinci bölüme Nether'ı yapıp mı gidelim? Sence hangisi olsun? Bilmiyorum. Arkadaşlar bence ikinci bölümden, yani eğer bu seriyi severseniz like atın. Ben oradan anlayabilirim. Eğer severseniz neden olmasın, ikinci bölüm hemen gelir. Ben köyü buldum bu arada. Geliyorum köye. Koyduğum crafting. Aga be. Aa, maden eritme ocağı. Çok iyi. Bu da işinin başında. Köylü. Burası artık bizim.
Şimdi köylüyle bir röportaj yapalım. Gene konuşamadım. Köylü, tüm golemlerinizi öldürdük. Ne düşünüyorsun bu konuda? Bakmıyor bile, aldırmıyor. Şşş köylü. Ne düşünüyorsun lan? Kanka bizi dinlemayana biz ne yaparız? Yazar mısın bir chatten? O zaman. <laughs> Devam. Allah'ım ya. <laughs> Ben direkt yapıyorum. Kanka odun lazım. Odun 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 odun. 6 tane var. Olur kanka. Tam 6 tane oluyordu sanırsam 6 tane yetiyordu tam. Aynen tam yetiyor. Tamam, gayet güzel. Arkadaşlar bu arada merak etmeyin, Optifine açacağım. Şurada şunu alalım. Bedavadan. Kanka pişirmek istediğin bir şey varsa burada gelip pişirebilirsin. Arkadaşlar base yapacağımız yere de böyle birazcık da keşif yaparız. Sonra videonun sonuna geliriz yavaş yavaş. Tamam. İkisi de yakın ekmek. Bende de ikisi, yani 1,5 stack diyeyim. Yakın ona. Şimdi keşif için buraya gidebilir. Kanka demir set kime çekelim? Ben koca yürekli biri olduğum için gel gel kanka sana. Olmaz öyle. Ne yaptık? Bir bot yapmadık. Kanka atıyorum setine. Gel gel yeni setin. Buyur kanka. Yakıştı Emirhan'a ve. Bak bakayım Emirhan, poz ver.
I'm looking like money, money, money,
Tamam kanka, demir diye bir şey kalmadı. Yani yok artık, demir diye bir şey yok. Bu oyunda demir diye bir şey yok. Tamam arkadaşlar, yavaş yavaş keşfe başlayalım. Keşiften sonra da yavaş yavaş bu bölümün sonuna gelelim. At kanka. Sağ olasın. Da niye bunu attın be kanka? Ayakkabı yapaydın. <laughs> Bende var şey altın. Atkı koruması. Yani bence de. Veya demirlerini saklayıp kendine balta da yapabilirdin. Ben zırhlık problem yok bende.
Arkadaşlar şimdi keşfe başlayalım dedik de. Bana balta tamam kanka. Kanka burası nasıl base yapmak için sence? Arkadaşlar bu arada bu göleti biz yapmadık. Yani derseniz burada bu kadar çiçek olması anormal. Evet anormal ama biz yapmadık. Yani ben gene hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Yani bir kendimiz yapmıştık. Eski serverda arkadaşımla oynadım. O kadar da yani. Başka böyle çiçeklik bir yer bilmiyorum. Bence arı kovanı kırıp suya kaçasım var. <laughs> Ama kanka işimize yarayabilir ileride o. Kanka gel, şurada bir yerde düzlük vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bence buraya geçici base yapabiliriz. Kısa sürelik. Kısa sürelik. Nasıl bir cümle olduysa. <laughs> Gel kanka direkt buraya spawn point'imizi çekelim. Yatak koydum, tıkla. Direkt buraya kurulum yapalım bence. Aynen kurulum yapalım buraya. Bak şöyle. Nasıl oldu? Yeni dizayn arkadaşlar. Şuraya da bir temizleyelim. Ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Yokum. Kanka arı kovanından düz gel. Bak. Lan. Lan ben sana ışınlandım yanlışlıkla. <laughs> Ya ya. <laughs> Gel kanka dümdüz gel. Beni takip et. Arkadaşlar asla hile yapmayın bakın. Böyle olur sonra. Kanka neredesin ha? Gel buradan aynen. Altın kılıç büyülü. Tamam. Yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz böyle de. F5 ile koşalım birazcık.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Kanka gel yanıma. Şu baktığım yöne doğru bak. Birazcık açıl ama şöyle. Bir de şurayı birazcık şey koy. Heh tamam. Aynen fırınlar açık kalsın kanka. Güzel otantik bir yer oluyor. Koy abi şöyle bir tane kömür. Ay maden fırınında olmuyor bu. Maden fırınında ne pişiyordu? Gel kanka. Şöyle. Aa harbi mi? <laughs> Dur alma kanka. F5. Evet arkadaşlar bu videonun da böyle sonuna gelelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.